Nasıl Oluyor kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte BtcTürk borsasından Gate.io borsasına nasıl para transferi yapabiliriz? Düşük ücretlerle nasıl gönderim sağlayabiliriz? Bundan bahsedeceğiz arkadaşlar. Bugün göstereceğim uygulama sayesinde BtcTürk'ten Gate.io borsasına 0.25 dolar karşılığında gönderim sağlamış olacaksınız arkadaşlar. 1 doların da altında bir ücret kesimi gerçekleşecek. Öncelikle binlerce coin'i listeleyen Gate.io borsasına hala da üye değilseniz arkadaşlar, düşük komisyon ücretleriyle nasıl üye olabileceğinizi anlatan bir video kanalımızda mevcut. Açıklama kısmına ve yorum kısmına linkini bırakıyorum. Buradan izleyerek düşük komisyon ücretleriyle üye olabilirsiniz arkadaşlar bu borsaya ve binlerce coin'i Binance borsasında listelenmeden yakalayarak 10x 20x kazanma şansına sahip olabilirsiniz arkadaşlar. Gate.io borsasına giriş yaptığımız zaman hemen aşağıda market alım satım, vadeli işlemler, haberler, cüzdanlar bölümü mevcut. Cüzdanlar alanına tıklıyoruz. Burada yapacağımız işlem para yatırma işlemi arkadaşlar. Hemen para yatırma bölümüne basıyorum. Hemen yukarıda para birimi arama bölümü mevcut. Buraya USDT yazıyoruz. Çünkü göndereceğimiz para birimi USDT Tether'dir arkadaşlar. En sorunsuz göndereceğiniz para birimi budur. Diğer kripto paraların gönderimiyle uğraşmayın arkadaşlar. Gerekirse kriptonuzu bozun, USDT'ye çevirin, o şekilde gönderimini sağlayın. Burada seçeceğimiz ağ çok önemli. Birçok ağ bize gösteriyor. Biz Tron ağını, TRC20 ağını seçmemiz gerekiyor. Çünkü en düşük gönderim sağlayacağımız ağ budur arkadaşlar. Bazı borsalarda 1 dolar keser, bazı borsalarda hiç kesmez. BtcTürk borsasında Tron ağında 0.25 dolar kesmekte arkadaşlar. Aşağı indiğimizde bizim Gate.io borsasındaki Tron ağımızın cüzdan adresini bize veriyor. Kopyala bölümüne bastım ve kopyalama işlemini tamamladım. Bu adresi arkadaşlar manuel olarak yazmaya çalışmayın. Büyük küçük çok fazla harf ve rakam mevcut. Hata yaparsınız ve paranız yanlış gider. Paranızı yakmış olursunuz. Bu yüzden direkt şuradan kopyalayın ve BtcTürk bölümüne geçelim. Evet arkadaşlar, BtcTürk cüzdanımızı açtık. Uygulamayı açtığımızda aşağıda fiyatlar, varlıklarım, al sat, yatır çek bölümleri mevcut. Buradan yatır çek alanına basıyoruz. Yatır çek alanı açıldı. Demin bahsetmiştim tabii paramızı USDT'ye çevirmemiz gerektiğini. Arkadaşlar burada paranız herhangi bir kripto paradaysa USDT'ye çevirmeniz gerekiyor. Al sat bölümünden ilgili kriptoyu satıp USDT yani USDT Tether'e çevirmeniz gerekiyor. Çevirdikten sonra yukarıda yatır ve çek alanları mevcut. Bu sefer çeke basıyoruz. Çeke bastığımız hemen şurada arama bölümü mevcut. USDT yazıyorum. Gördüğünüz gibi altta Tether USDT çıktı. Üzerine tıkladım. Evet, buradaki en önemli alana geldik arkadaşlar. Üst kısımda ağ seçimi yapacağımız bölüm. Biz Tron ağını seçiyoruz demiştik. TRC20 Tron ağı en sondaki. Bunu seçtim. Şurada çekme adresi diyor. Üzerine tıklayıp yeni adresi tanımlama bölümüne basıyorum.
Adres adı Gate diyorum. Adresimi buraya basılı tutarak yapıştır diyorum. Tanımla diyorum. Telefonunuza bir SMS kodu geliyor arkadaşlar. SMS kodumuzu yazdık. Onayla dedik. İşlem başarılı. Şu an listeye bastığımızda Gate'i görebileceğiz. Gate cüzdanımızı seçiyoruz. Evet, göndermek istediğiniz USDT miktarını buraya yazıyorsunuz arkadaşlar. 100 dolar mesela diyelim. Hesaptan çekilecek tutar 100.25 dolar olacak. Çünkü transfer ücreti olarak 0.25 dolar keseceğini söylemiştik. Çekme isteği gönder bölümüne basıyorsunuz ve çekme işleminizi gerçekleştiriyorsunuz arkadaşlar. İşlemimiz bu kadar basit. Çekilebilen en az miktar 10 USDT olarak gözükmekte. 10 doların altında gönderim yapamıyorsunuz arkadaşlar. Evet, BtcTürk'ten Gate.io borsasına bu şekilde gönderim yapabiliyoruz. Yine Gate.io borsasının kullanımına ilişkin detaylar kanalımızda mevcut arkadaşlar. Detaylıca inceleyerek Gate.io borsasını kolayca öğrenebilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.
Nasıl oluyor? Ne? Nasıl oluyor? Nasıl? Nasıl oluyor? Nerede? Nasıl oluyor? Anlamadım ki. Nasıl oluyor? Anlamadım ki. Nasıl oluyor? Anlamadım ki. Nasıl oluyor? Her şeyin cevabı kanalımda.